Hepinizi yepyeni bir Clash of Clans videosundan selamlıyorum. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Bugün kendi ana hesabımızdayız. Hero'larımız yok. Herosuz klan savaşı yapacağız. Lav balonlu, buz minyonlu, bir tane de balonlu, yıldırımlı, öfkeli ordumuz hazır. Şöyle ben klan kalesini doldurayım. Ondan sonra orduyu yeniden kontrol edeyim. Bir tane köy bulayım. Savaşlara başlayalım. Ve unutmadan videoyu beğendiyseniz videoya beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. O zaman savaşlara başlayalım.
A few minutes later.
Dostlar evet, burada 21 var. 21'e bir gözcülük yap diyelim. Bizim Dragon 3 faiz almış, sorun yok. Şu çoklular beni korkutuyor. Hava patlatıcılar nerede? Biri burada, biri burada. Nereden dalsak? Şöyle birini orada bırakıp bu taraftan girsek mi acaba? Her şey tamam mı? 3 alır mıyız? Alır mıyız buradan? Alırız ya. Şöyle dalalım. Hızlıca. Şöyle kaya balonu. 1, 2, 3 tane. 1, 2, 3 tane. Şöyle 1, 2, 3 tane. Neredeyse arkadakini atıyordum. Patlıyorduk. Şöyle lav balonları saldım. 1, 2, 3, 4 tane buz minyon. Bir tane balon. Kaya balonunu da şuradan dahil ettim. Buraya bir tane hız büyüsü atacağım. Lanet olsun yine kasırga. Ama hava patlatıcı bizi oradan çıkardı. Şöyle bir tane öfkeyi buraya gönderdim. Bir tane öfkeyi de şuraya gönderdim. Güzel. Bir tane çoklu cehennem var. O biraz canımızı sıkacak. İndirsek onu mükemmel. Köpeciklerimiz arka tarafta güzel iş yapıyor. Barbar Kralı indirdiler. Kaya balonumuz hala hayatta. İçinde 10 tane max seviyede balonumuz var. Kaç tane lav balon var burada? Hatırı sayılır miktarda var ya. 2 tane, 3 tane. Biri patladı. Bir tane, 2 tane mi, bir tane mi bu göremiyorum tam. Bir tane galiba var. Kaya balon, lav balonumuz, kaya balonumuz hala full can hayatta. Buraya üçledik. Hero'lar olsa zaten ben belediye binası 15'ten 3 çekerim. Mesela 100 savaş yaparım. Onun birinde ikisinde süre yetmez ya. Bir yanlışlık olur. Ordu kayar. Öyle olur yani. Ama genellikle heron varsa karşımdaki mesela 5. sıradayımsa klan savaşında karşımda da 5. sırada. Belediye binası 15 varsa genellikle onu 99.9% üçlüyorum yani. İkinci savaşta sizlerle buluşalım o zaman.
2000 years later.
Arkadaşlar 22 sıradaki köyü seçtim. Ama nereden dalacağız diye düşünüyorum. Kararsız kaldım. Hava patlatıcılar şu şekilde.
Hava savunmalar şu şekilde. Üst taraftan mı dalsak, alt taraftan mı dalsak? Buradan saat 3 yönünden dalsak, şu taraftan dalsak hava patlatıcı canımızı sıkacak. Nereden? Bir 23'e bakayım. Burada da kuleler, cehennemler çoklu da. İstemiyorum işte onu da. Köpeciklerin canını okuyorlar. Dalalım ya buradan. Toparlarız bence. Şöyle saldır dedim. Zaten belediye binası 13. Bunu da üçleyemezsek oyunu silelim. Bir de oyunun sonunda üçleyemiyoruz. Vallahi tokadı yeriz vallahi. Kendimiz kendimize tokat atmış oluruz. Patlatıcılar şu şekilde. Hava savunmalar şu şekilde. 3 saat 3 yönlü taraftan da alacağım ya. 1 2 3. 1 2 3. Şöyle öbürü nerede? 1 2 3 tane de şuraya. Köpecikleri buradan gönderdim. Lav balonları özür dilerim. 1 2 3 tane. Dördüncüyü gönderdim. Bir tane buraya. Bir tane buraya hız büyüsü gönderdim. Güzel. Bir tane buraya öfkeyi gönderdim. Kaya balonunu nereden göndereyim? Kaya balonunu da şu taraftan saldım sahaya. Belediyeyi hızlıca almamız lazım. Acilinden. Acilinden almamız lazım. Tekte kalırız yoksa. Öfkeyi nereye göndereyim? Şöyle. Buraya da öfkeyi attım. Kaya balonu bizim belediye halleder mi? Eder eder ya eder. Bir tane daha tekli kulemiz var. Belediyemiz indi. Arka tarafımızı da köpeciklerimiz temizlik yapıyorlar. Güzel. Kaya balonumuz hala hayatta. Canı gıdım değil, gıdımdan biraz fazla var. Çok sayıda köpeciğimiz var. Son büyücü kulesi de insin. Savunma olarak ordu kampı indi. Şöyle iksir indi. Mükemmel. Buradan da 3 yıldızı aldık. Şöyle videoyu genellikle son bir 3-4 video galiba 10 dakikadan fazla ya da 9 dakikadan fazla yüklüyorum kanala. Onun için bu tarafta yıldız bonusunu alalım diye düşündüm. Videomuzun süresi biraz uzun olsun. Şöyle nereden dalsak? Nasıl bir şey yapsak buraya? Bir tane buraya. Sağa mı gideceğim, sola mı gideceğim Pekkacım? Sağa gideceğim. Bildiğim gibi. Güzel. Oraya gitsin o. Duvar kırıcıyı buradan göndersem mükemmel bir noktada çalıştı. Oraya gitti. Şöyle bir tane eziciye Pekka gönderdim.
Şimdi sen o kadar yolu dolaşacaksın. Bir tane okçu için oraya geleceğim mi cidden ya? Saçmalık, yemin ederim saçmalık. Yok böyle bir şey. Cidden saçmalık. O kadar yolu oradan dolanıyor. Geliyor bir tane okçuyu vuracağım diye. Öyle bir şey yok ya. Belediyeyi de indiremedik. Lanet olsun. Belki savaş makinesi bir ihtimal bir şey yapar da sanmıyorum. Mega Tesla falan var. İkinci tık özelliğine bastım. Yok ya, gelmez buradan, bitiriyorum. Zaten sinirlerim bozuldu. Şöyle yeniden şimdi bul dedim. Arasın köy. Ara koçum hadi. Geç bulunca iptal edip yeniden arıyoruz. Bu düzen bana bir şeyi hatırlatıyor. Galiba ben 9'da falan bu düzeni kullanmıştım. 9 düzeni galiba bu. Buradan açtık duvarları. Şöyle bir tane de buraya, bir tane buraya. Birinci Pekka zaten içeri girecek. İkinci Pekka oraya gidecek. Şöyle bir tane buraya bıraktım. Bir tane elimde bekletiyorum. Bir tane de bizim savaş makinesini bekletiyorum ki inşaatçı binasını alabilelim diye. Güzel. 5. Pekka içeri girdi. Ne olmuş ya bugün bize? Zaten ben buradan 200 faiz yüzdeyle ne zaman savaş bitirdim onu hatırlamıyorum. Çoktan oldu. Yine mi belediyeyi alamayacağız inşaatçı binasını? Yok ya böyle bir şey. Yemin ederim böyle bir şey yok. Bu tarafa bir şeyler düşünmek lazım. Yeniden bulduk. Hadi ya oyun, zaten sinirimiz tepemizde. Evet buldum. Nereden göndersek? Şuradan, şu kompartmandan ben göndermek istiyorum. 2 tane kompartman açıldı. Mükemmel. 1, 2, 3. 2 tane. Lanet olsun, yanlış bıraktım. Sorun yok. Bugün bize bir şeyler olmuştu. Allah sonunu hayretsin diyeceğiz. İkinci Pekka'mız canı gıdım patlamak üzere. Birinci Pekka kendini attı Eziz'in altına. İkinci Pekka patladı. Şöyle savaş makinesini sahaya sürdüm. Buradan da 3 yıldız alamayacağız. Zaten sinirim bozuldu. Ben bundan sonra savaş yapmam burada. Yani bugünlük video içinde videoyu bitiririz. Şöyle ikinci tık özelliğini kullandım ben savaş makinesinin.
Deftop'ta indi. Havanımız var, X yayımız var, okçu kulemiz var. Bize sorun çıkaracak. Şöyle yeniden özelliği kullandım. Alır mıyız 3 yıldız? Alamayız ya, alamayız. Evet. Arkadaşlar bence videoyu sonlandıralım. Çünkü benim sinirlerim cidden bozulmaya başladı. Ama bir gün burada da yıldız bonusunu tamamladık diye video gelir bence. Neden de olmasın. Şöyle burayı da topladım. 460 taşımız var. Bu arada şunu 500'e tamamlayıp bir tane daha kahramanlar kitabı almayı düşünüyorum. Klan oyunları yarın bitiyor. 23 saat 4 dakikası kaldı. Ödülleri, slotları tamamen tamamladık. Yarın da klan oyunlarının hangi ödülleri aldık diye başlıklı videomuz kanalda olacaktır. O zaman videoyu sonlandıralım. Videomuz buraya kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz videoma beğeni atmayı ve kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. O zaman sağlıcakla kalın ve hoşça kalın. Bye bye.